Kanalıma videomuza hoş geldiniz. Videomuza diyorum çünkü bugün Defne'ye çekiyoruz. Zaten çoğu videomu Defne ile çektim. Evet.
<laughs> Videomuzun konusu
Ne olacaktı? Ha, renkli saklambaç oynayacağız. Renkli saklambaç. Bu arada Defne yeni PKX'de para yatırdı, 100 aldı. Şu adı neydi ya?
Şu yüzün paketi.
Ne?
Şu an gördüğünüz yüz ya.
Bir dakika ben.
Şimdi bir dakika, ben bu kıyafeti kaydedeyim çünkü ben bu kıyafete bayıldım.
Ha, şuradan. Ametist Importice bunu almış.
Zaten size gösterdiğim üzere.
Evet, gösterdim ki ben onları. Neyse hadi. Hadi hadi renk seç.
Sarı.
Tamam. Bir dakika, ben üstümü hemen ayarlıyorum. Biz bu oyunu birazını kendimiz uydurduk diyebiliriz. Acaba yüzüm bu mu olsa bu mu olsa ya? Bilemedim, ikisi de çok güzel oluyor. Şu.
İnsan biliyor musun? Biraz önce admin diye biri bana, bir dakika kaç taneydi? 1, 2, 3, 4. 4 tane falan yani bir siyah tek boynuzlu at gönderdi hediye.
Oo.
Beni maya sandı herhalde.
Herhalde. Bana da vereceksin herhalde. Şaka şaka.
Bakayım mavi kirpim kaçıncı seviyeymiş.
Benim de mavi kirpim bugün bir seviye atlattı. 5. seviyeye gelmiştim. Hazırım.
Mavi kirpim birinci seviyeymiş. Mavi kirpimi parlak yapabilirim. Sıra dışılara bakayım. Sıra dışında parlak yapabileceğim bir şey yok. Nadir'de zaten parlağım var.
Şu anda mavi kirpim parlak mı?
Hayır. Burada parlak yapabileceğim ne var?
Hadi Defne hadi.
Yok. Tamam.
Say git buraya. 30'a kadar.
Tamam.
Dur bari be.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Bu arada en azından minnacık bir seviye.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
Defne hazırım hazırım, sen beni bulabilirsin, hazır.
27, 29, 30. Tamamım. Sadece sarı renge saklanıyorduk değil mi? Sarı mesela sarı renk.
Evet.
Sarıysa sarı, yeşilse yeşil.
Sadece sarıya saklanabilirim ben.
Oh. Bu arada evlerin orada değilim.
Ya. Arkadaşlar bu arada suda ilerleyen kırmızı balığın üstünde sürpriz kutu var.
Evet, onu bazı kişiler fark etmiş olmalı. Benim gibi. İlk ben fark ettim.
Ama
İpek alamadı ama.
hiç kimse anlamamış olabilir çünkü ben de alamadım. <laughs> Ben bu kombinimi çok sevdim ya. Çok sevimli görünüyorum.
Gel sana.
Ben gündüzü sabitleme veya zorunlu gece ışığını açmadım değil mi?
Hayır.
Sana sarı rengi seçtim ama benim aracımda sarı renk olması gerekiyor mu? Yoksa herhangi renk olabilir mi?
Hayır, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, sadece saklananınki olmak zorunda.
Ben bir uçak çıkarmıştım. Uçağımda da sarı renk varmış, şans meselesi. Uçuyorum. Ev tarafları var mı?
Hayır ve ebe. Bu arada sen oraya saysan bile burası, çünkü ben burası dedim ve ne tarafa saydığını hatırlamıyorum. Benim sana say dediğim yere biliyorum. Ve nereye saydıysan orası sayılıyor. Bak iki kere ebeledim. <laughs> Hadi şimdi bir dakika.
Bana bir şey belirliyorsun. Kendine sıradan bir şey yap. Bana renk belirliyorsun.
Sana mavi. Yüzünden dolayı mavi dedim.
Tamam.
Bir. Şaka şaka.
Çok olsun.
Bir sonraki turda ikimiz de istediğimiz renkleri seçelim.
Yani kendimiz yapalım bir sonraki tur.
Evet.
Bir sonraki tur kiti gelirse kitiyle yapalım mı?
Hayır. Kovalım gitsin, şaka şaka. Aa, bu arada Dön Defne oynuyor ve ağlıyor. Sanırım şey yapıyor. Sanırım evet, pet çalıyor.
Pet çalma numara.
Ne olmuş ki?
Bu arada Nisa'nın kanalını gören herkes dönenin şakasını şey yani anladı. Artık bu şakalara kanmazlar, bana yardım eder misin falan diyenler.
Nedir?
Ben böyleyim.
O ayakkabıyı nereden buldun kız?
Eskiden vardı yılbaşı güncellemesinde.
Ya değil mi, senin böyle bir tane mavi mavi topuklu ayakkabın var mı?
Mavi topuklu ayakkabı bakayım.
Sen de sanki vardı. O çok güzel. Benim eski PKX'de silmeseydim bende de vardı. Bu çok güzel.
Evet bu.
Neyse sayıyorum. 1 1.
Ha,
Avatar yerinden bakıyorum. Ay bu ne? Bu tip ne kız? Telefondan bir baksana.
ne oldu?
Bak bak boyutuma bak. Bir şuradan boyutuma bak. Ding diri ding ding.
Tekrar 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 aynı istediğim boyuta basınca düzeliyor.
Neyse bir şey olmaz.
Oyuna
Zaten dışarıda güzel çıkıyor. 1, 2, 3, 4. Bu arada olunca oldu de. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oldu mu? Şuna bineyim.
Evet oldu.
Bir dakika bir bakayım şansıma benim arabamda da mavilik var. Ya şu uçan araçta her renk var neredeyse. Turuncu, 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 turuncu. Hey o ses nereden geliyor?
Oyunun sesini kıs.
Ne?
Oyunun sesini kıs.
Neden?
Yoksa birbirimizin sesini duyabiliriz.
Yanlışlıkla full kıstım. Ama sesimle oyunun sesi aynı geliyor sanırım. Seninki maviydi değil mi?
Evet maviydi.
Oh. Şuraya bakalım ilk önce. Yok. Senin uçağında mavi var mı?
Bakayım. Uçağımda mavi şey de var. Şu ikimizde de olan araçta var.
Hı. Acaba neredesin? Beni görebiliyor musun?
Bakayım. Evet. Ve sobe, sobe.
Ay ya tam seni tam ebeleyecek. Ben az önce kullandığın araç hangisiydi bir göster bakayım, mavilik var mı?
Ben araç falan kullanmadım ya.
Nasıl ya, oradan jet gibi geldin.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben şuraya saklandım. Şu şelalenin altına.
Neyse bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.